Adana'da öfkeli bir şahıs babasının boğazını keserek ölümüne sebep oldu. Dehşet verici olay Seyhan ilçesine bağlı Sümer Mahallesi'nde yaşandı. İddiaya göre 5 katlı apartmanın 3. katından kavga sesi duyan vatandaşlar durumu polise bildirdi. Bölgeye giden ekipler kapıyı açtırdığında DK'nin boğazı kesilerek öldürüldüğünü gördü. Cinayeti ise oğlu SK'nin işlediği belirlendi. Banyoda babasının boğazını kestikten sonra evde bekleyen katil zanlısı gözaltına alındı. Olay yerine giden zanlının eşi ve diğer çocukları gözyaşlarına boğuldu. Cenaze otopsi için adli tıpa kaldırılırken zanlı sorgulanmak üzere emniyete götürüldü.